Cumhuriyetin yüzüncü yılı kutlamaları kapsamında eğitime destek amacıyla düzenlenen konser çok sayıda seçkin konuğu biraraya getirdi. İnönü Vakfı ve Anadolu Çağdaş Eğitim Vakfı işbirliğiyle burslu öğrenciler yararına konser düzenlendi. Konsere çok sayıda seçkin konuk katıldı. Eski Meclis Başkanı Köksal Toptan, yüksek yargı organlarının eski başkanları, siyasetçiler de konserin davetlileri arasındaydı. Etkinliğe katılan Profesör Doktor Haberal'a konser öncesi ilgi yoğundu. İnönü Vakfı'nın başkanı Özden Toker, Profesör Doktor Haberal'ı karşılayan isimler arasındaydı. Anadolu Çağdaş Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Ayla Hatırlı da Profesör Doktor Mehmet Haberal'a konser öncesi eşlik etti. Profesör Doktor Haberal konseri düzenleyen iki vakfın yönetim kurulu başkanlarını da kutladı. Konserde soprano solistler Esin Talınlı, Çiğdem Önol, Funda Ateşoğlu Saltaş, piyanist Malahat İsmailova eşliğinde sahne aldı. Konser beğeniyle izlendi.